Ah.
Ne oluyor?
Neredeymiş Selin, neredeymiş Selin, neredeymiş Selin? Neredeymiş Selin, neredeymiş? Ho, ho. Yok bir hareket.
Babacığım. Kızım.
<laughs>
Güzelim. Ee, küçük maymunum benim. Ee, kuzum. Kızım. He. Ne diyorsun?
He mi denir kız?
Ne diyorsun?
He mi? Ne diyor?
Canımın içi. <laughs> Canımın içi ne diyorsun?
<laughs>
Çok mu mutlusun bugün sen? Çok mu mutlusun? Ee, Türkiye'yi bir el salla bakalım.
El salla.
Türkiye'yi bir el salla.
Hey, hi yap. Hi.
Sizi seviyoruz. Evet, seviyoruz. Ee, maymun seni.
<laughs>